Huglu Ovis B sıfır sekiz modeli, modeli yivli av tüfeğimiz. Hatsan Hercules kutusunda taşıma yapıyorum. Daha rahat oluyor. Kendi kutusu aşırı derecede büyük. Şu şekilde. Elimizde üç dört çeşit fişeğimiz var. Şöyle Horna, Hornady kaliteli bir fişek. Grupmanını beğenmeseler de balistik değeri yüksek diye aldık bakalım. İnşallah bizim tüfekte iyi grupman yapar. Bu da Sellor Bellor. Meşhur. Bu da Sterling. Sterling çok kötü. Hem de fiyatına bir de zam yapmışlar. Şöyle herhangi bir fişek alayım. Genelde böyle ucu yamulmuş. Daha bu yamulmamış. Bu sağlam olanlar böyle. Şöyle gösterirsem şöyle daha çok darbe almış modelleri. Ama yerli malı, ne yapalım. İthal fişek fiyatını on iki liraya alıyorum. Sellor Bellor'u. Bizim Türk malı olmuş dokuz buçuk on lira olacak yeni versiyonda. Şu da tanesi dört dolar. <laughs> Daha bunu atmadım, atmayacağım. üç tane yeni atabilirsem atacağım. Çok pahalı. Uzun menzil için bunu aldım. Bizim delme çatma alanımız. Şurada da yüz iki metrede de hedef koyduk. Hem kaba sıfırlama hem de pardon ince sıfırlama yapacağız. Hem de fişeklerin hızlarını ölçeceğiz. Normal şartlarda bu namlu üç beş santim daha büyük olduğu için farklı hızlar gösterecektir. Onu kontrol etmek için. Mesafe yüz iki metre. Şu an atışlara başlanmadı. Şu zirveden atış yapılacak.
Tüfek yeni olduğu için daha namlu alışmadı. Rodaj ayarı falan oluyormuş bunlarda. Daha yirmi tane, otuz tane falan fişek attım. Biraz daha namlu alıştıktan sonra, silah alıştıktan sonra grupmanı daha iyi olacak. Şimdilik daha grupman yapmadık. Bakalım ne kadar bir grupman olacak. Tüfeklerle F P S ölçümü ve grupman denemesi yapacağız. Kapat. Şey, kronoya yaklaş, kronoyu çek. Kronodaki sayılar net görünüyor mu?
Ha, şimdi gözüküyor.
Yani yapma bunu. iki bin sekiz yüz on sekiz F P S. iki bin sekiz yüz, iki bin yedi yüz seksen üç F P S. iki bin yedi yüz altmış altı. Tam kapatabiliriz. Lorbeller yüz seksen grain. Soft point. üç grupmanla bunu da yapacağız. Sterling'in grupmanı çok kötü gibi geldi ama bakalım bunu.
Ya mermi tek delik oluyor. <laughs> Ya da hiçbiri hedefte değil. Tamam, kapat. Sellor Bellor dürbün sıfırlaması. Bir sağa gitti.